Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz bu saksıda marul yetiştirmeyi düşünüyoruz ama bizim kedimiz tabii ki kendisini marul zannetti herhalde. O saksıda konumlandı. O kadar çok seviyorum ki sevgim farkında ve benim dibimden ayrılmıyor. Yaptığım her şeye müdahil. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi kucağımda hamile yavru kızım. Diğer videolarda görebilirsiniz. Şimdi bana müsaade et diyorum ona ama ona onu söylememin fazla bir önemi olmayacak. O yine bildiğini okuyacak. Şimdi marul için saksımız bu olacak. Bir kasaya ekim yapacağız. Bulunduğumuz yerde aşırı derecede sümüklü böcek var. Ve şu ana kadar toprağa direkt ektiğim bütün mahsullerde ciddi zararlar verdi. O nedenle şimdi bu yöntemle bir saksı yaparak buraya marul ekeceğiz. Ve marullarımızı umarım afiyetle yemeye fırsat verirler. Şimdi bu gördüğünüz gibi bir çöp poşeti. Bu çöp poşetinin altında drenaj için delikler açacağız. Ancak bu noktada çok şey değil. Onları sonra yerine koyarak da açabilirim ama şimdi 4 tane drenaj deliği açtım. Evet. Şimdi burada kullanacağımız 3 çeşit toprak var. En alta bu bahçe toprağımız. Onun üzerine çam ağaçlarının altından toplamış olduğum toprak. En üstüne de torfumuzu yerleştireceğiz. Tohumlarımız da burada. Burada soğan kabuğumuz, burada marul yapraklarımız. Bunlar gübre olarak işimize yarayacak. Bu aşamada önce bahçe toprağımızı az miktarda saksımıza koyuyoruz. Tabana. Su tutucu özelliğinden faydalanacağız. Yapraklarımız da gübre olarak işimize yarar. Bunlar yeni dünyanın kurumuş yaprakları.
Bu şekilde tabana oturttuk. Bunun üzerine çam toprağımızı koyacağız. Evet, toprağımızı iyice düzeltiyoruz. Onun üzerine daha önce çürümeye yüz tutmuş kullanmadığımız marul yapraklarını yerleştiriyorum.
Pardon. Onun üzerine de soğan kabuklarımızı ve aynı şekilde içinde karıştırdığım muz kabuklarımızı yerleştiriyorum. İyice yayıyorum. En üstüne de torfumuzu yerleştireceğiz. Evet. Soğan kabukları ve muz kabuğu, marul kabuğunu iyice toprağın altında bıraktık. Biraz daha torf kullanacağım. Bu kadar yeterli. Evet, iyice düzleştiriyoruz toprağımızı. Sonrasında gördüğünüz tohumlarımızı toprağımızda her iki kenarda birbirine paralel şekilde iz açıyorum. Aralarında 5 santim olacak şekilde karşılıklı birbirine paralel. Evet. Ve bu izlere az az koyacağım. Çünkü bazı arkadaşlarımı görüyorum videolarda bir dolu tohum atıyorlar. Bir dolu tohum atıyorlar. Bu doğru bir şey değil. Çünkü bu tohumla birlikte bir tarla marul elde edebiliriz normalde.
Evet, yine kedim sahneye girdi. Zaten o bunu yapmazsa rahat edemez. İlla bana sırnaşacak bir şekilde. Şimdi yaklaşık olarak ince bir tabakayla yaklaşık olarak yarım santim üzerini kapatıyoruz tohumlarımızı. Evet. Bu aşamayı da tamamladık. Gördüğünüz gibi düz bir yüzey oluştu. Bu yüzeyi hafifçe sulayacağız. Hafifçe dedim ama ilk etapta fazla oldu. Bunun zararı yok. Tamam. Bundan sonra marullarımızı gün yüzüne çıkışını ve gelişimini izleyeceğiz. Umarım bereketli olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.